O zaman şöyle yapalım, Tuğba'dan rica edelim.
Müziği kesmeyelim, çok güzel ya.
Hemen dördümüzün arasında dün gece Demet Akalın'ın yeni şarkısını, o klibi geldi abi, direkt klibini verdiler abi.
Ha. Tabii canım. Evet. Ha gelsin tamam.
Biz, bizim verelim o zaman, verin abi müziği.
Abi bize verin müziği abi, duyalım, Demet'i duyalım ya.
Ben bir Demet Akalın fanıyım.
Evet.
Ee, şarkılarına hayranım. Ee, birçok konserinde bulunmuştum. Çok özlemiştim bu tarz. Yani bir daha böyle bir patlayacak şarkı yapmış. Helal olsun. Ağzına sağlık.
Yapmış değil mi?
Yapmış. Yap.
Yapmış. <laughs>
Yapmış.
Yazın tatile giderken demek ki arabada bunu dinleyeceğiz. Ver gazı Demet.
Yaza geldik yavaş yavaş.
Haydi. Hop.
Az kaldı, burada bir şey kalmadı abi. Yaz geldi ya. Efendim çiçekler açtı, yaz geldi. Yani e, güzel bir yaz hepimizi bekliyor. Kıran kırana geçen bir Survivor sezonu da devam ediyor. Demet Akalın'ın yorumları da çok dikkat çekiciydi.
Oo, yorumlarına, özellikle Survivor yorumlarına bayılıyorum.
Aa, bayılıyorsunuz.
Yalnız klipte üzerine bir kırmızı tişört giyseymiş keşke Demet.
Allah Allah!
Aa, Demet, Demet, kırmızı tişörtün yok Demet.
<laughs> Var bak abi, bir şey, bir şey söyleyeceğim. Arkada bak kırmızı bayraklar var ama. Bak bak biraz, biraz geri alabilir miyiz klibi?
Nerede? Bakayım Demet'in abi kırmızı olması lazım.
Murat abicim kusura bakma bak yani e, Demet Akalın rengini belli etmiş.
Bakayım. Bakayım. Nerede?
Evet yani tekrar oraya alırız birazdan baştan.
Tamam.
Arkada kırmızı bayraklar dalgalanıyor Murat abi klibin arkasında şu anda.
<laughs> Bravo Demet.
Ee, tabii ki polemik yaratan açıklamalarıyla da damgasını vurdu.
Abi evet. Abi olabilir.
Demet Akalın dobra bir insandır.
Bir dakika, herkesin hür iradesiyle birini tutabilir. Bir takımı tutabilir. Nasıl Fener, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon diğer takımları tutanlar var. Demet'in de kırmızıyı tuttuğu aşikar. Benim de maviyi tuttuğum aşikar.
Olabilir.
Allah Allah.
Olabilir.
Çarpışalım Demet. Çarpışalım.
Vay, ringe çağırıyor.
Kırmızılarla maviler çarpışalım Demetciğim.
<laughs> Murat Özarı Demet Akalın'ı ringe çağır.
Hop. Demet'in gözünden hiçbir şey kaçmıyor.
Ha, kaçmıyor mu?
Tabii şimdi birazdan Demet'in bugünkü programdaki bir...
Bak arkada bak bak bak. Bak şimdi bak arkada bayraklar
Nerede?
Ee, arkada, arkada
bak.
Bakayım.
Şimdi görmem birazdan tekrar. Bak görüyor musun Murat abi?
Evet, bravo Demet.
Arkada <laughs> kırmızı bayraklar. O zaman şöyle yapalım. Dünden de dün sahne aldığı görüntülerden de verelim yine e, yeni parçanın.
Evet.
Buyurun, buyurun.
Yok Demet'in şarkı, şimdi Survivor'ı birazdan konuşacağız. Demet de konuştu Survivor ama şarkısına ben bayıldım kardeşim. İnanılmaz Demet'ciğim, seni gerçekten tebrik ediyorum. Bu yaza damga vuracaksın. Helal olsun. Seni seviyoruz Demet. Bir tek aramızdaki problem, çok kırmızıcısın, ben de çok maviciyim. Ama olsun. Yine de birbirimizi seviyoruz.
O zaman tam ekran yapalım. Hep birlikte izleyelim bakalım yeni parçayı. O zaman şimdi yorumcularımızdan bir manşetleri alalım. Dün geceden aklınızda neler kaldı? Manşetleri alalım. Ondan sonra da biliyorsunuz inanılmaz bir anlat bakalım oldu.
Evet.
Acun abi, İrem abi, Demet Akalın, Okan Bey, Survivor All Star kadrosuna karşı Galip geldiler. <laughs> Ee, tabii ki orada farklı diyaloglar var.
Evet. <laughs> Evet tabii.
Acun abinin bir çıkışı var. Ondan ya, ya şimdi kaza, evet, bunlar tabii anlatmakla olmaz.
Yine kazanma hırsı.
Birazdan izleyeceğiz ama dün geceyle ilgili manşetleri alalım Murat abiciğim.
Dün gece mükemmeldi. Manşeti mükemmel bir geceydi. Her şey harikuladeydi. Şarkılar, kıyafetler, her şeyiyle güzel bir birleşme partisiydi. Şarkıları dinledik. Özgür kardeşimiz birinci oldu.
Birinci oldu.
Birazdan şarkıları zaten yorumlayacağız değil mi? Şarkılara bakacağız.
Bakacağız.
Tamam. O zaman gecenin manşeti harikulade.
Buyurun efendim.
Yani onlar adına mutlu olduğum bir gece oldu. Gerçekten çok özlenen ve beklenen bir parti. Hazırlık evresinden tut, e, en son işte Demet Akalın konserine kadar anlat bakalım. Giyinmek, yemek yemek her şey onlar için çok e, rüya gibi olsa gerek diye düşünüyorum. İzlerken ben oh dedim yani. Şöyle bir insan oldular, tekrar insan olduklarını hatırladılar. Demet Akalın'ın şarkısıyla ilgili bir yorumum olacak çok kısa. Gerçekten ilk nakaratı, yani nakarat ikinci kez girdiğinde ben ezbere söylüyordum. Hani inanılmaz, bence çok önemli bir şey bu şarkıda. Ee, acayip böyle hemen insanı alan ve yani anında ikinci nakaratta ezberlemiştim. On numara diyorum. Onun dışında anlat bakalım benim için e, favori dakikalarım anlat bakalım da yaşandı diyebilirim. Birazdan yorumlayacağız.
Buyurun.
Evet, Demet'in şarkısı, ben kanala geldim, Furkan ezbere söylüyor şarkıyı.
Ben de anında ezberliyorsun.
<laughs> Baktım böyle bayağı ezbere bildiğin söylüyor. Demek ki yani bu kadar akılda kalıcı ve hemen böyle e, söylenebilen bir şarkı yapmış. Valla e, galiba bu yaza ciddi anlamda damgası, damgasını vuracak bir şarkı. Eski Demet şarkıları gibi geldi bana.
Tam.
Yani eski hani vardır ya böyle bam bam hani o bebekli turlar falan.
Gençliğimizin. <laughs> Aynen. Yaz geldi dedi, dedirten.
E, olmuş yine helal olsun, yapanın da söyleyenin de ağzına sağlık, eline sağlık diyelim. E, dün geceyle ilgili çok sürprizli, çok güzel bir geceydi bence. E, çok keyifliydi. Ben de şeye çok sever, sevdim. Çocukluk fotoğrafları geldi ya.
Hmm, evet evet.
Çocukluk fotoğraflarıyla ilgili böyle birbirlerine attılar falan.
Aa, evet.
Aslında sen sevimli misin Ogeday falan diyorlar böyle, tamam hani oradan birbirlerine laf atıyorlar herkes. Orası çok keyifliydi. Bir yenilikti. O da o, o benim çok hoşuma gitmişti.
Güzeldi gerçekten.
O zaman şöyle yapalım, programımızın ikinci kısmında da bu çocukluk fotoğraflarının e, sergilendiği anları da Mustafa'cığım senden rica edelim. O anları da tekrar hatırlayalım diyoruz. İsterseniz sözü fazla uzatmadan dün gece anlat bakalım da neler yaşanmış hep birlikte izliyoruz efendim. Buyurun Murat abicim, neler söyleyeceksiniz?
Abi şimdi buradan çıkardığım bir ders var benim bu yarışmadan. O da şu. Heyecan bitmeyecek. Hayatta eğer heyecanın biterse başarı da biter.
Aynı şeyi düşündüm biliyor musun?
Yemin ederim, yemin
Aynı şey.
Aynı şey, aynı şeyi düşündüm yani.
ederim aynı şeyi düşündüm.
Ben otuz iki yıldır ekranlardayım. otuz iki yıldır. Ama biliyorsunuz beni hala yayın başlamadan bir saat önce gelirim. Bir saat önce bakarım kağıtlara. Hani böyle son dakika geleyim de ha, nasıl olsa otuz iki yıldır ben ekrana çıkıyorum. İki tane bir şey söylerim Diyersen, dersen başarı gider. Acun'da da aynı şey var. O heyecanı hiçbir yerde bitmiyor. Bu heyecan ve kazanma hırsı bitmediği için de hep başarılı oluyor, hep zirveye çıkıyor. Eğer o heyecanı yitirirse zaten Acun Ilıcalı da o başarıyı elde edemez. Bak buradan açık söyleyeyim yani. <clears throat> Heyecan çok önemli bir şey. Onun için adamın heyecanı var her yerde. Hani derler ya tavla oynarken bile babamı bile tanımam der, onu bile yeneceğim. Bu heyecan burada Acun Ilıcalı'nın bu heyecanı oyuna da yansıdı ve tabii ki yansıyınca da zevkli bir oyun izledik. Ee, yani benim buradan çıkardığım ders bu, hayat dersi.
Buyurun efendim.
Murat abi muhteşem bir yerden giriş yaptı bence. Gerçekten izlerken ben de aynısını düşündüm. Bu heyecan karşındaki rakibine dahi geçiyor oyunlarda. Yani Acun Bey'i ben nerede izlesem, hangi oyunu oynarken izlesem sanki hani e, hayati bir oyunmuşçasına o heyecanını ve çabasını görebiliyorum. Bu müthiş bir şey. Dolayısıyla onunla oyun oynamak da bence çok keyifli. E, yalnız burada tabii ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hem bir çiftimiz var sevgili Demet Akalın ve Okan Kurt. Hem de birbirini çok uzun yıllardır tanıyan e, eşler İrem abi ve Acun Bey. Bu bence avantajlı bu oyunda. Şimdi yalanım yok. Yani bu oyun bence birbirini ne kadar tanıdığım ve yaşanmışlığının fazla olmasının avantaja çevrilebileceği bir oyun.
Doğru.
Ben burada ne diyorum, ben burada nasıl yapıyorum gibi. O avantajı çok güzel değerlendirdiler ama her birbirini tanıyan da altı yedi puan alamaz. Bu oyunda yediler falan. E, galiba bir Demet Akalın ve Okan Kurt'un yedisi var. Bir de Acun Beylerin. Dolayısıyla e, izlemesi çok keyifliydi. Yani böyle anlatabildikçe keyif aldım.
Ama şöyle şöyle bir parantez açmak istiyorum. Survivor yarışmacıları da son zamanlarda çok sıkılar.
Evet.
Onun da ciddi bir avantajı var.
Aynen.
Yani o kadar çok şey konuşuyorlardır ki futbol konuşuyorlardır, ekonomi konuşuyorlardır.
Aynen.
Hani bir yerden yakalarsın. Şimdi üç buçuk aydır kapalı bir ortamda bir fiil iç içe yaşıyorlar yani.
Doğru bir yerden gelirsen de aynen. Mesela dün, ondan önceki gün, ondan her, hep aralarında geçen bir konu var. Onu anlatmak da daha kolay olabilirdi. Çok keyifliydi izlemesi. Ee, Atakan'ı haklı buldum pozisyonumuzda. <laughs> Eğer onu sorarsan yağmurlu konusunda Atakan yüzde yüz haklıydı bence. Ama lüks arabada da e, Acun Beyler haklıydı. Gibi böyle keyifliydi.
Atakan orada iyi yerden geldi.
Çok iyi yerden geldi.
Kaşkol örneğiyle işte şimdi tecrübe, bakın tecrübe yine burada ortaya çıkıyor.
Şu hareket yani akla gelmeyebilirdi.
Ben Atakan Arslan'ı Survivor'da izlemekten keyif alıyorum. Bu sene ilk girdiği durumuyla şu anki durumu arasında da dağlar kadar fark var bence. Çünkü ilk girdiğinde Survivor'ın ortasından, yani kitabın ortasından girdi ve bir şekilde varlığını ispat etme çabasındaydı. Ama şimdi o çaba geçti, rahatlama geldi, kendine döndü.
Aynen. Kendisini görebiliyoruz.
O yüzden e, zaten ben otuz beş yaş üzeri erkekleri Survivor'da izlemenin daha keyifli olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Şahsen tabii ki genç arkadaşların dinamikliği de renk katıyor ayrı ama genelde e, bilmiyorum, herkesin tabii tercihi bu. Farklı görüşlere de saygı duyuyorum. E, Atakan da bu noktada Survivor'a renk katıyor. Buyurun İhsan Bey.
otuz beş dedin ya, Atakan'ın yaşına baktım tam otuz beşmiş.
Yani <laughs> iyi yerde yakalamışım değil mi?
<laughs> Aynen. Şey, e, valla heyecan dedi Murat abi. E, doğru bir şey söylüyor. O mesela bende de var. Bence herkeste olmalı. Yani gazozuna maç yaparken bile e, yenilmemek için yükseliyorsun. Hatırlar mısın, bir halı saha maçı yapmıştık, birbirimize girmiştik.
Yani.
<laughs> O sende de bende de vardı, böyle kavga etmiştik. Maç otuz dakika, bizim kavgamız elli dakika sürmüştü. Ee, bizim hep böyle voleybol maçlarımız falan da bu şekilde geçer.
E cevap ver Türkiye.
Cevap Ver Türkiye'deki bizim yaşadıklarımızı e, biraz da şu an All Star yarışmacıları hafifinden yaşamış.
Tanı kon.
O baskıyı hissediyorsun. Acun abilere karşı yarışırken o baskıyı hissediyorsun. Hani itiraz etme etmeme noktasında da cevap verip verememe noktasında da öyle bir aurayla saldırıyorlar ki sana kolay kolay yenilmiyorlar. Hatta yenilmiyorlar yani. Bir de zaten almış yanına İrem abiyi. Hatırlarsınız İsviçre Çakısı diye bir lakabı vardı İrem abinin yıllar önce.
Burada da mı iyi olursunuz?
Bu <laughs> hani voleybol, futbol, basketbol falan şimdi anlat bakalım da hünerlerini gösteriyor.
<laughs> Anlat bakalım bana mı? Aynen.
Ee, İrem abiyle Acun abi beraber oldu mu? Mesela İrem abi voleybolcu değil. Acun abi voleybolla pek alakası yoktu. Biz, ben voleybolcuyum. Karşı rakipte oluyorlar. Yenemiyoruz. Yani zorlanıyoruz. İşte o auradan, o şeyden birlikte olmalarından kaynaklı bir şey. Bir de e, Murat abinin dediği gibi o hırstan ve heyecandan kaynaklı bir şey. Kolay kolay bırakmıyorlar hiçbir şeyi. Bu güzel bir şey bence de. Ee, ama yarışmacıların da bunu böyle yaşaması, hissetmesi güzel olmuş. Okan'la e, Demet'ten de e, fena performans gelmemiş aslında. Yani sonradan özellikle Okan'ın açılması falan çok iyi oldular.
Çok iyiler.
E, valla birkaç bir şey daha diyecektim ama unuttum. Bence izlemesi en keyifli anlardan biriydi dün geceki. Yani izlerken hep şöyleydim ya. Hep böyle gülüyordum yani. Hani şurada tekrarını izliyorum. Burada bile çok keyif alıyorum. Tekrarını izlerken bile gülüyorum. Ee, çok samimiydi oyun.
Özellikle Acun abinin isyanları ve ondan sonra tabii ki bunlar yayınlanmayacak <laughs> deyip sonuçta dostluk kazansın diye bir açıklama yapması ama bunların hepsinin de yayınlanması aslında ne kadar doğal bir ortamın içinde olduğumuzun göstergesi.
Dostluk kazansın.
Ben de e, izlerken e, çok keyif aldım bu görüntüleri. Farklı bir yerlere dokunayım o zaman. E, tabii ki Acun abi, İrem abi ikilisinin uyumu her alanda e, önümüze çıkıyor, karşımıza çıkıyor. İrem abinin rengi beyazmış. Onu anladım ben izlediğim zaman. Hani normalde
Yakışmış değil mi?
Evet, çok yakışmış.
biz e, Acun Medya olarak genelde üstümüze koyu renk e, tişörtleri, siyah, e, lacivert gibi tişörtleri tercih ederiz. Ama İrem abinin rengi beyazmış. Bence bundan sonra beyaz rengi tercih etmeli.
Hanzade kıyafetleri değerlendirmeye Furkan İrem abiden başladı.
Evet.
<laughs>
<laughs> İrem abi değerlendiriyoruz şu an ama hakikaten çok yakışmış.
İrem abinin...
Ya ben, çünkü şöyle, tabii bu zevk meselesi ki kendisi de bence beyaz rengi sevdiği için e, üstüne giymiş ama saçlar alacalı olunca, ten rengi de beyaz olunca e, patlatmış yani.
Evet evet.
E, ki ben erkekte bilmiyorum, beyaz renk tişörtü de normal hayatımda çok kullanırım zaten. Yani Hanzade ne diyorsun?
Güzel bir şey bence. Son derece e, beyaz erkeğe yakışan ve yani düz olmalı bence genelde erkeklerin kıyafet tercihleri diye düşünüyorum. Düz renkler seviyorum ama İrem abime de buradan öpücüklerim. Gerçekten yıkılıyordun İrem abinin akşam.
Beyaz renk onu açmış diyorum.
Ee, bir de tabii ki hani e, Demet Hanım'la Okan Bey'i ikili olarak samimi bir şekilde gördük burada oyun esnasında. Şunu fark ettim ki e, sevgili Demet Hanım iki metre boyundaki eşine minik diye e, sesleniyor.
Evet, onu ben duyuyorum burada stüdyoda.
Minik, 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 minik. Yani minik dedim ki abi adam, yani ben de görüyorum adam iki metre yani hani böyle efendim üçgen yani.
Bir de üçgen. Bir de üçgen. Sporcu fiziğine sahip yani.
<laughs>
Mini.
Eski basketbolcu zaten.
Evet e, ama e, gerçekten dün ben de Berçin'le birlikte izlerken şunu hani bir çifti gördüğün zaman evet doğru çift dersin ya.
Evet.
İşte evet doğru çift mesela. Hani birbirine uyan, uyumlu, atışmayı da bilen.
O çok yansıyor.
Şimdi bu arada çiftler birbiriyle atışmayı da bilecek. O da çok önemli. Çünkü hayat, hayatını onunla birlikte yaşadığın için her zaman tek düze rolantide bir hayat, orada bir problem var demektir. Ben o zaman orada bir problem ararım. Bazen inişler olacak, bazen çıkışlar olacak. Çünkü her şeyi onunla birlikte yaşıyorsun. Birlikte alışverişe gidiyorsun, birlikte çocuk büyütüyorsun, birlikte evini düzenliyorsun, evini kuruyorsun, iş hayatı, her şeyi beraber geçiriyorsun. Hayattaki en önemli kariyer planının eş seçmek olduğunu düşünüyorum. İş ondan sonra gelir. İnsan hayatında doğru eşi bulursa her şey yerli yerine oturur. Çok önemli. Bence bu arada e, erken yaşta çocuklara eş seçme noktasında eğitimler verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu olur.
İşin eğitimi nasıl olacak?
Olur. Neden olur biliyor musunuz? Şöyle olur. İlk önce insan kendini bilecek, kendi karakterini tanımlayacak. Ondan sonra da bana uygun eş nasıl olur, doğru bir eş, doğru bir evlilik. Yani bununla ilgili eğitimler verilmesi lazım. Çünkü her şeyin başlangıcı burada, aile kurmada. Doğru aileyi kuran insanların yüz ifadelerine bakın. Onlardan mutlulukları alırsınız ama bu noktada yanlış tercih yapanlar da oluyor. Görüyoruz sonuçta.
Furkan'cığım ben o zaman vereyim eğitim.
Verin buyurun.
otuz üç sene oldu.
Evet Murat abi.
otuz üç sene evli olan bir adamın da eğitim vermeye de hakkı olabilir.
Mutlaka.
Onun için eğitim yani sevgi, saygı, güven, bunların hepsi çok önemli.
Güven bir kere.
Güven çok önemli.
Ben en başta temelde güven yani.
Ve ve e, her e, hadisede tabii ki hadisesiz evlilik olmaz. Yani her dakikada her şeyde güzel olmaz. Hadiseli olan bölümler de olabilir o içerisinde hayatın. Ama orada da birinin alttan alması gerekiyor. İkisi eğer aynı kafada giderse o iş yürümez. Biri alttan alacak, bir gün biri alttan alacak, bir gün biri alttan alacak. Böyle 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 biz de otuz üç sene e, evli kaldık ve Allah uzun ömür versin.
Maşallah.
E, bey ne kadar yaşarsak da evli kalacağız.
İnşallah. Ee, İhsan Bey, siz bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Üstadın üstüne ne söylenebilir ki yani?
Bu onun üstüne
Murat abinin
Yani
şu
üzerine bir şey söylenebilir.
ben Murat abinin Simi yengeyle konuşmalarına tanık oluyorum.
anda rekor rekor onda.
Yani aşkım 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 aşkım.
Gerçekten evet.
Valla imreniyorum yani. Çok güzel bir şey yani. Bunca yıldan sonra bile hala ilk günkü gibi yaşıyorlar yani aşklarını. Helal olsun.
İnşallah Allah size de otuz üç seneler verir.
İnşallah. Ee, ben e, Demet Hanım ve Okan Bey'de de bu etkileşimi gördüm.
Onunla ilgili bir şey söyleyecektim sana. Sen bana sorunca şey yapamadım.
Şimdi burada Okan kardeşim çok mühim bu evlilikte. Bence ben yılların tecrübesi olarak görüyorum. Okan çok iyi bir aile babası.
Hı hı.
Ve çocuğuna da inanılmaz düşkün. Ben görüyorum, storylerde görüyorum, onun hareketlerini görüyorum. Çocuğuna karşı olan konuşmalarını görüyorum. Ona olan ilgisini görüyorum. Okan hem bir iyi bir eş hem de iyi de bir baba.
Hı hı.
Bu da çok önemli. Yani aileyi tutan şeylerdir bunlar. Onun için o ailenin, o liderin çok önemlidir. Liderlik ailede. Okan'da hepsi var. Helal olsun kardeşime. Çok iyi bir aile. Hem aile reisi, hem aile babası, hem iyi bir eş. Okan'ı ben burada çok e, önemli görüyorum.
Bu arada tabii ki biliyorsunuz hani Acun abi her zaman dile getirir. Ee, Okan Bey'in Survivor'a gelişi sonra gelmemesi falan filan bir sürü olaylar var. Orada buzdağının görünmeyen yüzleri de var gibi sanki. Demet Hanım da çok hani böyle Okan Bey'den uzaklaşamıyor gibi hissettim ben. Bak o enerjiyi de ondan aldım yani. Ee,
Orada benim bildiğim kadar şey istemedi. Ufaklık istemedi.
öyle mi diyorsunuz?
Biliyorum ben. Ufaklık hmm. istemedi.
Tabii ki o
Ufaklık baba gitme, baba gitme, baba gitme deyince akan sular durdu.
durur.
Çünkü durur. Çok bağlı ve Okan da çok bağlı çocuğuna. Bu yüzden de onu kıramadı. Onun için gidemedi. Yani eğer izin verseydik.
Bir detay vereyim mi?
Evet.
Ver.
Okan'la, yani Okan gitsin bugün Survivor'a, Nagihan da gitsin. Demet Akalın Nagihan'ı tutar. Okan'ı tutmaz.
Vay be evet.
Şaka yapıyorum.
<laughs> Survivor'da
O, o enerjiyi
Aa, olacak şey değil.
taviz vermez.
alırım ben.
Taviz vermez.
Evet. O zaten Nagihan'a karşı e, çok e, seviyor Nagihan Demet.
Evet.
Ve Nagihan yüzünden detay da yakalıyor sürekli. Yine bir detay yakalamış.
Ya Murat abi onu patlatacak. Onu söylemesi lazım.
O zaman direkt girelim o konuya girelim. Ha, biz de kitabın ortasına girelim direkt yani.
Bir, ha, bir detay yakalamış Demet yine Nagihan'la ilgili. Seda ile ilgili bir detay yakalamış. Bugün programı izlerken gördüm. Ee, Demet'in yakaladığı detay şu. Diyor ki Demet, Nagihan şarkı söylerken Seda arkasını dönmüş.
Allah Allah.
Evet, öyle bir detay yakalamış Demet. Ee, biliyorsun Demet'in e, kırmızılarla ilgili yakaladığı detaylar da önemlidir.
E, siz de bir detay yakaladınız mı peki?
Vallahi ben yakalayamadım. Tabii ben orada olmadığım için, ama ben Seda'nın hani o tarz bir şey yapacağı, yani belki hani başka birinde konuşmak için mi o an döndü falan. Yani Nagihan'ı dinlememek adına bir dönüş sergilediğini şahsi yorumum, ben düşünmüyorum.
Şöyle Demet Akalın'ın Nagihan'la ilgili hem Acun abiyle olan bir diyaloğu var. Orada da böyle e, ilginç eleştirileri var. Bir hatırlayalım bakalım Demet Hanım ne demiş Nagihan'la ilgili. Geliyor, birazdan geliyor, hazırlanıyor. Abi fırın bu sonuçta tabii ekmekler hazırlanıyor.
Değil mi? He. Tabii canım.
Fırına atılıyor, fırından çekiliyor, buharlar çıkıyor öyle.
Kolay değil öyle şak diye gelemez.
Murat abicim yani siz de bir şey istediğiniz zaman hemen gelsin istiyorsunuz oğlum.
Doğru. Yok, ben istemedim şimdi ya.
Ama bak hemen geldi, geliyor görüntülerimiz.
Gelmiş, evet.